Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mubin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varisun ellezine yerisûnel firdevs hum fîhâ halidun. Firdevs cennetlerine buyuruyor Cenab-ı Hak. Ancak Müslümanlar girecektir. Oraya temelli varis olacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin duasında buyurduğu gibi Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl, bizleri hayırlısıyla Ramazan-ı Şerif ayına ulaştırıver ya Rabbi diye böyle dua ediyor. Biz de dua ediyoruz. Rabbim afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif ayına da ulaşabilmeyi nasip eylesin inşallah. Şaban-ı Şerif ayı <clears throat> Peygamber Efendimizin en fazla sıralı oruç tuttuğu aylardan bir tanesi. Ashab-ı kiram diyorlar ki bazen öyle oruç tutuyor ki artık daha bırakmayacak zannediyoruz. Bazen de bir bırakıyor, daha tutmaz zannediyoruz. Sıralı oruç tutarken Cenab-ı Peygamber Şaban-ı Şerif ayında nafile olarak tutuyor. Rabbim tutmuş olduğumuz, tutacağımız oruçları dergâh-ı izzette kabul eylesin.
Kıldığımız namazları, nafileleri dergâh izzetine kabul eylesin. Her zaman şöyle söylüyoruz. Her amelin iki yönü vardır. Her amelin iki yönü vardır. Bir, zahiri olarak sen o ameli işlediğin zaman ben hoca olarak sana ne derim? Senden şu amel düştü. Oruç mu tuttun? Tamam. Bugünkü orucun tamam düştü. Namazını kıldın mı? Tamam. Bugünkü öğle namazın düştü. Ama bir de ikinci yönü var. Neydi o? Kabul olundu mu? Onu ben kararını veremem. Sadece zahiri olarak sen de gördüğün kadarıyla namazını kıldın, orucunu tuttun. Fakat amelin bir de batıni yönü var güzel kardeşim. Ne demek o? Acaba namaz kıldık, oruç tuttuk da Cenab-ı Hak kabul etti mi? Rabbim meal kusurlarıyla birlikte kabul eylesin. Çünkü hakkıyla namaz kılabilmek, hakkıyla oruç tutabilmek, bir hakkın ibadete efendim tam manasıyla kurallarına riayet ederek yapabilmek kabil değil. O yüzden Cenab-ı Hak meal kusurlarıyla kabul eylesin inşallah. Şu üç ayların kıymetini bilmemiz lazım muhterem cemaat. Bir milad olması lazım. Her zaman söylüyoruz. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Ey kullarım diyor Cenab-ı Hak. Görüyorsunuz günleri üzerinizden böyle geçiriyorum. Geçip gidiyorlar. Dün Berat gecesinde de söyledim. Cenab-ı Hakk'ı ne zaman razı etmeye çalışacağız? Özellikle ben bu dinden uzak yaşayan vatandaşlarıma ah diyorum, dua ediyorum. Rabbim hidayet eylesin. Hidayet eylesin. Çünkü insan bilmediğinin düşmanı olur. Yahu şu dünya hayatı hızlı bir şekilde geçiyor. Zaten günler iyice kısaldı. Peygamber Efendimizin söylediği her şey tıkır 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 hadis-i şeriflere göre oluşuyor. Bu bile bir mucizedir. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ne buyuruyor? La tekumus sa'a.
İlla yükseru zulemi, illa yükseru zelazile, zelzeleler artmadıkça kıyamet kopmaz. Vel harcu, herç artmadıkça kıyamet kopmaz. Herç ne? Bilen var mı? Efendimiz'e soruyorlar. Mâzel harcu ya Resulallah? Herç nedir ya Resulallah? Adam öldürmedir diyor. Adam öldürme. Zamanımızda o kadar kolay, o kadar basit ki adam öldürme. Tık diye vuruyor, öldürüyor. İşte bu kıyametin alametlerinden bir tanesi. Fakat maalesef bunun bir müeyyidesi yok. Her zaman söylüyoruz işte. Başka ne? Kıyametin alametlerinden sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri salgınlar olacak diyor. Ya bu bütün bu efendim oluşan olaylar arasında ben hakikaten bazen taaccüp ediyorum. İnsanoğlu biraz düşünmesi lazım. Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerine şöyle bir bakması lazım. Yahu bu teker teker çıkıyor. Her söylediği çıkıyor. Bu bir peygamber. Yani ateist bile olsa dese ki ben şu hadis-i şeriflere bir bakayım bakalım. Bu gerçekten peygamber mi diye bir baksa kaç tane hadis-i şerifi var şu anda yaşadığımız. Günler kısalacak diyor. Kısaldı mı günler? Kısaldı. Hızlı bir şekilde geçiyor. O kadar hızlı bir şekilde geçiyor ki. 1400 sene evvelden kimsenin bunu bilme ihtimali yok. Cenab-ı Hak o yüzden buyuruyor. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Benim Muhammed'im boş konuşmaz. Hevasından konuşmaz. Kendiliğinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. O diyor ancak vahiy konuşur. Ya düşünmesi lazım insanoğlunun. Yahu ben nereye gidiyorum? Ölüp gideceğim bir ot gibi dünyada yaşayıp yaşayıp geçip gideceğim. İşte şu günler bizim için milad olmalı. Milad olmalı. Ben ne kadar şükretsek azdır diye düşünüyorum. Neden? Şu namazlarımızı kılıyorsak, oruçlarımızı tutuyorsak, helale harama dikkat ediyorsak öp de başına koy.
Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki <clears throat> ashab-ı kirama, size emrettiğim 10 tane şeyden bir tanesini yapmazsanız kurtulamazsınız. Fakat ahir zamandaki Müslümanlar diyor, emirlerimden diyor bir tanesini yapsalar gene kurtulurlar diyor. Bak, çünkü neden? Bu zamandaki İslam'ı yaşamak daha zor. Her zaman bak, her zamankinden daha zor İslam'ı yaşamak. Cenab-ı Peygamber ne buyuruyor? O vakit geldiğinde diyor, imanı muhafaza etmek neyden daha zordur? Söyleyin bakalım. Kor bir ateşi elinde tutmaktan daha zor olacak diyor. Rabbim imanınızı muhafaza buyursun. Fakat Cenab-ı Hak söz veriyor. Bakın. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ. Ey diyor mümin kullarım, böyle güzel bir şekilde namazlarınıza, oruçlarınıza devam edin. Söz veriyorum diyor. İmanınızı zayi etmem. İnna Allah bin-nâsi le-raufur rahim. Ben diyor size gayet rauf, gayet rahim, gayet merhametliyim. Kıyamet günü diyor sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Hakk'ın merhameti uzması, yani geniş merhametini gördüğü vakit şeytan aleyhillâne ta efendim uzak bir yerden başını uzatacak ki acaba ben de bu merhametten istifade edebilir miyim diye. Mümin kullarına ve rahmeti vesiat kulle şey, rahmetim diyor bunlaradır diyor. Öyle bir her şeyi kaplamıştır ki feseektubuha lillezine yettekûne ve yu'tûne zekâte vellezîne hum biâyâtinâ yu'minûn. Bu diyor rahmetimi namazı kılan, zekatı güzelce veren, ayetlerime tam manasıyla iman eden. Ya Rabbi bunların günahı var. Olsun. Bak Cenab-ı Hak kişi günahkar da olsa hepsini birden affediyor. Rabbimiz bizim gibi değil ki. Merhametlilerin en merhametlisi لِيُعَذِّبَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ. Münafık erkek ve kadınlara, müşrik erkek ve kadınlara azap edeceğim. Ayetin devamı ne? وَيَتُوبَ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Fakat mümin erkek ve kadınların tevbelerini de kabul ederim. Tevbe kapısı ta son ana kadar açık elhamdülillah. O yüzden diyoruz, şu dünya hayatından çıkarılmadan güzel kardeşim, lütfen aklımızı başımıza alalım, Rabbimize inabe edelim, dönelim. Ya hocam, her camide aynı vaaz yapılıyor ya. Allah'a dönün, ibadet edin, namaz kılın.
Bunun semeresini ahirette alacaksın güzel kardeşim. Dizlerini bük, namazına başla, 5 vakit namazına başla, Rabbini razı et. Amirini razı etmeye çalıştığın kadar seni yoktan var eden, bütün uzuvlarını düzenleyen, yanına kollar bacaklar takan, küçücük gözlerini ta yüzlerce kilometre ötedeki dağları görecek şekilde dizayn eden Rabbine biraz şöyle dizlerini kır da bir secde et. Bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ey kulum, secde et yaklaş. Secde et yaklaş. Bu ne demek? Secde etmezsen de yaklaşamazsın demek. Bak, gayet basit. Ayette öyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Secde et yaklaş. Ya Rabbi secde etmezsek yaklaşamazsın. Kişi diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, secde ettiği vakit şeytan aleyhillâne çıldırır diyor. Şöyle der: Ademoğlu kendine emredileni yaptı, secde et emrini yerine getirdi, rahmete gark oldu. Bana da secde et diye emredildi, ben yapmadım, lanet benim üstüme müstahak oldu diyor. Gördün mü? O yüzden Rabbimize secdeyle yanaşacağız. Secdeyle Rabbimizi razı edeceğiz. Bunun dışındaki bir şeyle razı etmek kabil değildir muhterem cemaat. Bakın her seferinde, her böyle Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde şunu söylüyorum. Maalesef halkımızın kahir bir ekseriyeti oruç tuttuğu halde namazı terk ediyor. Her namaz kılan oruç tutuyor. Gerisini siz söyleyin bakalım. Her oruç tutan namaz kılmıyor maalesef. Halbuki namaz en önemli ibadettir. Zikirin en büyüğüdür. Bakın Cenab-ı Hak ne buyuruyor? وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Kim diyor bu namazdan beri olursa diyor Cenab-ı Hak, نُقَيِّضْ لَهُ şeytanen. Ona diyor bir şeytanı musallat ederim. Bak ayet söylüyorum sana. نُقَيِّضْ لَهُ şeytanen. Ona diyor bir şeytanı musallat ederim. فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Bu onun karinesi olur. Yani arkadaşı olur. Nereye giderse onunla birlikte gider. İşe mi gitti? Onunla birlikte gider. Hastaneye mi gitti? Onunla birlikte gider. Biz yemek yerken bile ne yapıyoruz? Allah'ı zikrediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Neden? Şeytan karışmasın diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bunu bize öğretiyor.
Hatta kişi eşine bile yaklaşırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin öğrettiği bir dua var. Bilen var mı onu? Bak bu çok önemli bir dua. Eşine yanaşırken. Ve sonra çocuk şeytan gibi çocuk deniyor değil mi? Ha? Diyor mular mı böyle? Diyorlar. Şeytan gibi çocuk diyorlar. Eûzu billahi min canibi'ş şeytan ve cennibne'ş şeytan. Ya Rabbi erkek ve dişi şeytanlardan sana sığınırım diye böyle dua ettiğin zaman o çocuğa artık, o kazandığın çocuğa şeytan musallat olamıyor. Bak bunlar ne kadar nebevi dualar, ne güzel dualar. Rabbim evlatlarımızı muhafaza buyursun. Şeytan aleyhillanenin bütün o ihvalarından, vesveselerinden Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Her zaman söylüyorum, nesillerimizle ilgili ciddi bir endişem var. İstediğiniz kadar şöyle söyleyebilirsiniz. Hocam çok abartıyorsun ya. Yok, yok, çok abartıyor değilim. Dün Berat gecesinde bir şey söyledim size. Vallahul azim ve billahil kerim. Şurada kaçımızın evinde hadis-i şerif, Peygamber Efendimizin sözleriyle ilgili dersi yapılıyor. Peygamber Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi kaçımızın evinde yapılıyor? Allah için söyleyin. Tam tersini sorayım şimdi. Kaçımızın çocuğu devamlı bilgisayar başında? Söyleyin bakalım. %99'umuzun, öyle mi? Öyle değilse değil. Yok hocam abartmıyorum. Çocuklarımız dijital vaazlarla, yani o menfi vaaz diyorum ama dijital efendim medyanın, efendim YouTuber, sosyal medyanın etkisinde kalarak büyüyor. Farkında mıyız? Hiç sessiz bir şekilde çocuklarımız ellerimizden çıkıyor. Birçok defa bunu ben anlatıyorum. O yüzden diyorum Rabbim nesillerimizi muhafaza buyursun. Şu Ramazan-ı Şerif ayı geldiği zaman size bir tavsiyem var. Onu söyleyeyim. Ondan sonra bitireyim. Şu çocuklarımızı bir gün elinden tutalım. Bir Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzuruna bir götürelim. Şöyle bir manevi feyiz alsın. Bir muhabbet orada kalbine Rabbim ilka eylesin inşallah. Farkında olmadan o feyzi damla damla alır. O Allah muhabbeti kalbine öyle bir akmaya başlar ki bir anda başlar namaza. Rabbim bizleri de çoluk çocuğumuzu da namaza daimi eylesin inşallah.
Ramazan-ı Şerif ayına da güzelce afiyet içerisinde ulaşabilmeyi nasip eylesin. Şu kalktığımız zaman lütfen şöyle bir safları tam dolduralım. Geçen haftaki hadis-i şerif hatırlayan var mı? Neydi? Söyledim size. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin hadis-i şerifi. Bunu sakın unutmayın. Bundan sonra her hafta söylerim bak. En faziletli adım boş safı doldurmak için atılan adımdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla ne kadar öne gelebilirsen o kadar sevap kazanırsın. Şurada altın dağıtılıyor desek <laughs> ne yaparsın? He? Kapış kapış. O yüzden sevabı kapışalım inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.